Sabahın Demi devam ediyor. Günün öne çıkan başlıklarıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on beş on altı Kasım'da yapılacak G yirmi zirvesinin öncesinde dün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile DAEŞ üzerine konuştuklarını söyledi. Dedi ki Cumhurbaşkanı, Fırat'ın batısına kimsenin geçmesine izin vermeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Antalya'da yaklaşan G yirmi Antalya zirvesine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Sadece Arjantin Cumhurbaşkanı sanıyorum gelemeyecek. Onun dışında bütün Cumhurbaşkanı, Cumhuriyet Başkanları, bakanlar vesaire, yani toplamda on bine aşkın buraya zirveye katılan misafirimiz olacak.
Erdoğan, Suriye kriziyle ilgili ortak kara operasyonu söylemlerine de cevap verdi.
DAEŞ başta olmak üzere bir defa Türkiye için tehdit oluşturan tüm terör örgütlerine karşı Türkiye'nin bir defa gerek kendi başına gerek kolektif olarak ortak koalisyon güçleri olarak attığı ve atacağı adımlar var. Şu anda biliyorsunuz İncirlik'te konuşlanmış olan birçok şu anda uçaklar var ve bu koalisyon güçlerinin şu anda orada konuşlanması ve diğer yerlerde de gerekirse o üslerimizde de kullanabilme şansları olacak. E, ve bu konuda kararlıyız. Bu kararlılığımızı ortaya çok açık net koyacağız. Dün akşam özellikle DAEŞ'i vuruyoruz diyerek gidip e, sivilleri vurması, gidip oradaki diyelim ki Bayırbucak Türkmenlerini e, vurması hoş karşılanabilecek bir şey değildir. Bunu da özellikle kendilerine de hatırlattık, söyledik, söylüyoruz ki burada da zaten e, bizim için uluslararası terör Suriye ağırlıklı olarak mülteci sorunuyla ilgili olarak e, bir çalışma yemeğimizin başlığını teşkil ediyor.
Erdoğan, tampon bölge diye bir şeyin olmadığını vurgulayarak sözlerini şöyle sürdürdü.
Tampon bölge diye bir şey söz konusu değil. Burada bizim biliyorsunuz bir uçuşa yasak bölge olayı vardır. Bir terörden arındırılmış bölge olayı vardır. Bir de eğit donat olayı söz konusudur. Eğit donat konusunda zaten çalışmalarımız baştan itibaren devam ediyor.
E, şimdi ise terörden arındırılmış bölge konusunda yani dost ülkeler de artık bu noktaya doğru gelmeye başladılar. Uçuşa yasak bölge konusunda, kara operasyonu konusunda vesaire. Şimdi onda da olumlu gelişmeler var. Bunu görüyoruz. Nitekim az önce siz de ifade ettiniz. Çünkü bu da artık kabullenilmiş durumda. Olayı yaşayan biziz. Onlar olayın tabii çok çok dışında. Biz yaşadığımız için birçok şeyleri yerinde tespit edebiliyor, görebiliyoruz.
Erdoğan, her türlü terör örgütüyle mücadelenin kararlılıkla süreceğini vurguladı.
Kimse Fırat'ın batısına bir defa geçemez. Bu konuda çok kararlıyız. İşte geçenlerde teşebbüs ettiler, gereği de yapıldı. Yani bu konudaki hassasiyetlerimiz bundan sonra çok daha farklı bir şekilde devam edecektir. Bunu da gerek milletimin gerekse tüm dünyanın bilmesi lazım.
Dün Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in yetmiş yedinci ölüm yıl dönümüydü. Ankara'da ve Türkiye'nin farklı yerlerinde anma etkinlikleri vardı. Bakalım dünkü etkinliklere bir göz atalım efendim.
Atatürk'ü anma için ilk tören Anıtkabir'de gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki kortejde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmet Yılmaz, Başbakan Ahmet Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Bakanlar Kurulu üyeleri, kuvvet komutanları, siyasi partilerin temsilcileri, bürokratlar ve diğer devlet erkanı yer aldı.
Öğrenciler tarafından taşındığını, askerlerin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında devlet erkanı Atatürk'ün mozolesine çelenk bıraktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve protokolde yer alan devlet erkanı daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçti. Erdoğan, Anıtkabir özel defterine şunları yazdı. Dahili ve harici bedhahlara rağmen Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıldönümü olan iki bin yirmi üç yılı için belirlediğimiz hedeflere ulaşarak vasiyetinizi yerine getirmiş olacağız. Bu vesileyle şahsınız ve silah arkadaşlarınızla birlikte tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti inşallah ilelebet payidar kalacaktır, ruhun şad olsun. Devlet töreninin ardından Anıtkabir halkın ziyaretine açıldı. Vatandaşlar Ulu Önder Mustafa Kemal'i Anıtkabir'de gerçekleştirdiği ziyaretle andı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Ahmet Davutoğlu ve devlet erkanı Anıtkabir'deki törenin ardından Ankara Ticaret Odası Kongre Merkezi'nde düzenlenen törene katıldı.
Duymamışsa onu harekete geçiremez.
Törende konuşan Başbakan Ahmet Davutoğlu, Atatürk'ü ve tüm şehitleri saygıyla andığını ifade etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, Bir on Kasım'da daha Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun şahsında bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Davutoğlu, Atatürk'ün özgüvenli kişiliğine değinerek bir ülke için özgüvenin önemini vurguladı.
Topraklar işgal edilebilir, limanlar, şehirler işgal edilebilir. Ama zihinlerde bu işgal psikolojik bir özgüven yenilgisine yol açmamışsa bütün o işgaller biter. Ama bazen ülkeler bağımsız gibi görünse bile eğer zihinler işgal edilmişse, yürekler işgal edilmişse, bir millet özgüvenini yitirmişse belki de en büyük esareti yaşamaya başlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da törende konuşma gerçekleştirdi. Erdoğan sözlerine Gazi Mustafa Kemal'i anarak başladı.
Vefatının yetmiş yedinci yıl dönümünde Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi, ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, tazimle yad ediyorum. Gazi Mustafa Kemal'le birlikte ahirete irtihal etmiş tüm gazilerimize ve tüm şehitlerimize de milletim adına bir kez daha minnettar. Bugün de şehitlerimizin gerektiğinde canlarını vermekten çekinmeyen kahraman evlatlarımızın sayesinde vatan topraklarında yaşamaya devam ediyoruz.
Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Şair ne diyor? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. İşte vatan olmanın bilinciyle bu evlatlarımız şu anda bu destanı bir daha yazıyorlar. Gerektiğinde canımızı vermekten, kanımızı akıtmaktan, uğrunda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağımız bu topraklar bizim vatanımız. Onun için ben her vesileyle bir şey söylüyorum. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diyorum.
Başbakan Ahmet Davutoğlu dün bir televizyon programında yaklaşan G yirmi zirvesini değerlendirdi. Ayrıca yeni oluşacak kabinenin de ipuçlarını paylaştı.
Seçimlerin ardından siyasi bir takım söylemlerde bulunanların varlığına değinen Başbakan Ahmet Davutoğlu, korku siyasetini egemen kılmak isteyenlerin olduğunu söyledi.
Korku siyaseti eğer birileri e, ülkede e, egemen kılmak istemişse bunlar DAEŞ gibi e, bir takım piyonları kullananlar, Suruç saldırısı ve Ankara, e, Ankara saldırısı. Yine Ceylanpınar saldırısıyla korku siyasetini ülkeye egemen kılmak isteyen ve bu anlamda devleti kendince meydan okuyan P K K'dır. Ve yine bu korku siyasetinin sözcüleri de bu terör örgütleriyle ilişkili olanlardır. D H K P C ile diğerleri. Şimdi korku siyaseti diye iddia eden partilerin oturup kendilerini niye biz bu oyları kaybettik diye öz eleştiriye tabi tutmaları lazım. Kendilerini böyle bir öz eleştiriye tabi tutmadan AK Parti'nin başarısına gölge düşürmeye kalkarlarsa daha çok yenilgi tadarlar.
Davutoğlu, Türkiye'deki terör saldırılarını alevlendiren önemli faktörün Suriye'deki iç savaş olduğunu söyledi.
Suriye'deki durum dolayısıyla Y P G'nin yani P K K'nın Suriye kanadının meşruiyet kazandığı algısıydı.
Evet.
Yani P K K şöyle düşündü. Artık Türkiye'ye saldırmanın vakti geldi. Çünkü Y P G uluslararası alanda meşruiyet kazandı.
Bir müttefik oldu adeta.
Bir, neredeyse Amerika tarafından, bazı Avrupa ülkeleri tarafından. Dolayısıyla Türkiye yalnızlaştı. E, yedi Haziran'da da tek parti iktidarını kaybetti. Dolayısıyla tam bünye zayıfladı, vurmanın vakti.
Davutoğlu, Y P G ile P K K'nın ilişkisine değindi.
Y P G'ye verilen silahlar P K K'ya geçmeyecek diye bir garanti yok. Kandil'i biz vurduğumuzda P K K'nın bazı liderlerinin Suriye'ye geçip kendilerini emniyet altına almaya çalıştıklarını biz biliyoruz. DAEŞ'e karşı kullanacağım diye alınan silahlar P K K tarafından Türkiye'ye karşı kullanma riski taşır.
Davutoğlu, Suriye'deki iç savaşa ve savaştan kaçan Suriye halkına karşı Türkiye'nin takındığı tavrın doğru bir tavır olduğunu vurguladı.
Emin olun ki yüz yıl sonra dahi Suriye'nin genç nesilleri kendilerine ellerini, elle, elini uzatan Türkiye'yi minnetle anacaklar. Ama ta, tersi bir tavır takınmış olsaydık, aynen Cezayir'e rahmetli Özal'ın gidip özür dilemesi gibi bizden birilerinin de Suriye'ye gidip özür dilemesi gerekirdi. Türkiye, Suriye politikasında hiçbir aşamada etik ve stratejik hata yapmamıştır. Bu kadar ateş çemberi içinde hala Türkiye demokrasisiyle dimdik ayaktaysa, Türkiye'yi bu e, bunalımlar halkasının içine sokmayan ama aynı zamanda da vicdani diplomasiyi takip eden bu yaklaşımımız sayesinde bu söz konusu olmuştur. Alternatifini söylemeden kimse bu politikayı tenkit edemez.
G yirmi zirvesine değinen Davutoğlu sözlerini şöyle sürdürdü.
yirmi ekonomik gündem bağlamında son derece kritik bir dönemde yapılıyor. Dünya ekonomisinin daraldığı, dünyada genç istihdam sorununun zirveye çıktığı ve dünyada büyümenin, yani ortalama büyüme rakamlarının, dünya ticaret rakamlarının istenen düzeyin çok gerisinde olduğu bir dönemde yapılıyor. Geçen seneki zirvede de ele alındığı gibi özellikle bizim üç prensibi öne çıkardık. E, inclusiveness yani kuşatıcılık, içsel, içselleştirme. E, ikincisi e, Uygulama. Çünkü çok söz veriliyor ama uygulanma takvimi gözetimi. Üçüncüsü de yatırımlar.
Davutoğlu siyasetin ekonomiden ayrılamayacağını belirterek üç mini kabinenin ipuçlarını verdi.
Siyaseti belirleyen şey de ekonomik altyapı. Zaten ben birçok konuyu ele alırken hep söylüyorum, ekonomi politik var. Tek başına ekonomi, tek başına siyaset yok. Hükümeti kurduktan sonra üç önemli konuda mini kabine şeklinde bir mekanizma düşünüyorum. Birisi ekonomi alanında, yani ilgili bakanların, ilgili bürokratların katıldığı, geçen sene bir iki kere bunu yaptık. Ve dünya ekonomisindeki gelişmeleri ve Türkiye yansımalarını projekte edebileceğimiz, konuşabileceğimiz bir evet. e, yapı. İkincisi yine etrafımızdaki güvenlik ve e, e, dış politika risklerini de önüne alacak şekilde güvenlik ve dış politika ile ilgili özel bir mekanizma, bizzat benim başkanlığımda. Üçüncüsü de reformlar.
Terörle mücadele son hızıyla devam ediyor. Maalesef şehit haberleri de geliyor. Hakkari'de dün bir astsubay ve bir özel hareket polisi şehit oldu.
Hakkari'nin Şemdinli ilçesinden Yüksekova'ya gelen askeri bir konvoya terör örgütü P K K tarafından hain bir saldırı düzenlendi. Düzenlenen saldırıda bir astsubay şehit oldu. Hain saldırı üzerine olay yerine giden emniyet güçleriyle teröristler arasında çatışma çıktı. Yaşanan çatışmada ise bir polis memuru yaralandı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan özel harekat polisi burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Olayla ilgili operasyon sürüyor.
Efendim bundan sonraki üç haberimiz terör örgütleriyle mücadeleyle alakalı. İlki P K K'ya yönelik operasyonlardan bahsediyor. T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri havadan ve karadan P K K'yı, terör örgütünü köşeye sıkıştırdı. İşte dün bu az önceki haberimizde bahsettiğimiz iki şehitin verildiği operasyonda biri üst düzey olmak üzere dört P K K'lı öldürüldü.
Hakkari Dağlıca kırsalında terör örgütü P K K'nın nefes borusu konumundaki Oramar Tepesi'ni temizleyen Türk Silahlı Kuvvetleri, örgüte Görese Dağı'nda da büyük darbe vurdu. Görese'de üç gün süren operasyonda biri üst düzey dört P K K'lı öldürüldü. Öldürülen teröristlerden birinin de örgütün bombacısı olduğu öğrenildi. Operasyonda çok sayıda el yapım bomba, silah ve mühimmat ele geçirilirken mezarlık çevresinde on dört ayrı noktada bomba düzenekleri bulundu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin havadan ve karadan yaptığı operasyonlarda büyük darbe alan Kandil'de ise telsizler sustu. Son beş ayda iki bine yakın militanını kaybeden ve bin yüze yakın üyesinin teslim olduğu P K K tüm haberleşmeleri kurye aracılığıyla yapmaya başladı.
Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonlar da devam ediyor. Manisa'da dün vardı. otuz beş ayrı adrese eş zamanlı baskın yapıldı.
Ülke genelinde yürütülen soruşturmalarda olduğu gibi bu operasyonda da bir numaralı zanlının Fethullah Gülen olduğu bildirildi. Operasyonlarda yirmi altı kişinin gözaltına alındığı, dokuz kişinin arandığı belirtildi. Kendi işlerinde Manisa İmamı olarak adlandırdığı öne sürülen bir kişinin de aralarında bulunduğu öğrenilen zanlıların doktor, avukat, iş adamı, eğitimci, müteahhit gibi meslek gruplarından olduğu ve örgüte maddi kaynak topladıkları iddia edildi. Ayrıca Eskişehir merkezli altı ilde yine Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanmasına yönelik operasyonda yirmi bir kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin ev, işyeri, araç ve üzerlerinde arama ve el koyma işlemleri yapıldığı, ifade ve savunmalarının alınması işlemlerine başlandığı bildirildi.
Terör örgütlerine yönelik operasyon haberlerinden biri de Konya'da El-Kaide'ye yönelik bir operasyon yapıldı. İkisi kadın, yirmi kişi gözaltına alındı.
Konya'da İl Emniyet Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri terör örgütü El-Kaide ile bağlantısı olduğunu belirlediği bir grubu takibe aldı. Teknik ve fiziki takiplerle elde edilen deliller ışığında şafak vakti belirlenen adreslere eş zamanlı baskın yapıldı. Geniş güvenlik önlemleri altında düzenlenen baskınla ikisi kadın yirmi kişi gözaltına alındı. Konya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen şüphelilerin sorguları Terörle Mücadele Şubesi'nde yapılıyor.
Efendim son üç haberimiz terör örgütleriyle alakalıydı. Bu haberimizde terörist devletle alakalı, İsrail'le alakalı on üç yaşındaki bir çocuğa ağır hakaretlerle sorgulama yapan İsrail polisinin görüntüleri dünyayı bir kez daha ayağa kaldırdı, vicdanları sızlattı. Görüntüleri izleyelim efendim.
İsrail askerinin Filistin halkına zulmü durmak bilmiyor. Geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza getirdiğimiz on üç yaşındaki Filistinli bir çocuğun kanlar içerisindeki görüntüsünün ardından İsrail polisler tarafından bu kez de çocuğun küfredilerek sorgulanma görüntüleri ortaya çıktı. on üç yaşındaki çocuğun İsrail polisinin bağırmaları ve küfürleri karşısında ağlayarak kendini savunmaya çalıştığı görülüyor.
Seçimi tamamladık. yüzde kırk dokuz buçukluk oy oranıyla AK Parti tek başına iktidara geldi. Seçim öncesi emeklilerle ilgili vaatler vardı. İşte bu vaatlere göz atalım.
Ocak'ta emeklilere yeni zamlar göründü. Rutin Ocak zammıyla da bazı emekliler üç zamma birden kavuşacak. Yasal düzenlemeler Ocak'ta yürürlüğe girerse tüm S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşına önce rutin enflasyon zammı yapılacak. S S K ve Bağkur emeklileri iki bin on beş yılının ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon kadar zam alacak. Bunun üzerine yüz liralık seyyanen zam da eklenecek. Bu emeklilerden esnaflık yapanlar yüzde onluk destek primi kesintisinin kaldırılmasıyla bir avantaj daha yakalayacak. Maaştan kesinti kalkacağı için emekli esnafın geliri artacak. Böylece S S K ve Bağkur emeklilerinin tamamı Ocak'ta iki zam birden almış olacak. Bazıları da üç artıştan yararlanacak.
Reçete yazımında bazı usulsüzlükler olduğu konuşulur sürekli. Sağlık Bakanlığı bununla ilgili bir çalışma başlattı. Artık e-reçeteler ve e-imzayla ilaç alımı olacak.
Aile hekimlerinin üçte birinin kullandığı e-imza Ocak iki bin on altı itibariyle zorunlu hale geliyor. Sağlık Bakanlığı verilerine göre iki bin on ikide başlayan uygulamayla sahte reçetelerde dahil beş nokta yedi milyar kutunun üzerinde ilaç yazıldı. Dolandırıcılar tarafından çalınan şifrelerle sadece Bursa'da sekiz eczaneden ücretsiz alınan AIDS ilaçlarıyla devlet elli bin lira zarara uğratıldı.
İnsani Yardım Vakfı Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Bursa'da bir afet koordinasyon merkezi kurdu. Merkezi, merkezin açılışını Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe yaptı ve afet anlarında bu merkezin birinci öncelikli alanlardan biri olduğunu söyledi.
İnsani Yardım Vakfı'nın sürekli Bursa Büyükşehir Belediyesi ile irtibatlı çalışmalar yaptığını, dünyanın neresinde bir mazlum ve sıkıntı varsa İnsani Yardım Vakfı'nın oraya koştuğunu belirten Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, bu merkezdeki depolama alanında toplanan yardımların felaket bölgelerine ulaştırılacağını söyledi.
Özellikle birinci önceliğimiz insan ve e, özellikle insanı yaşat ki devlet yaşasın prensibinden hareket ederek tüm insanlarımızın en sıkıntılı günlerinde de yanında olmaya gayret ediyoruz. E, bu kapsamda da her zaman bizlerle e, birlikte olan kurum kuruluşlardan biri de İ H H, e, İnsani Yardım Vakfı. E, tüm dünya çapında, dünyanın neresinde mazlum varsa, dünyanın neresinde bir sıkıntı varsa, bir felaket varsa koşuşturan e, önemli bir kuruluş. Şu anda Türkiye'nin en önemli kuruluşlarından başta geleni. Ve İ H H'nın burada İnsani Yardım Vakfımızın Marmara bölgesinin artık merkezi, en önemli merkezi de burada Bursa'mızda kurulmuş oluyor. DOSAB Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi'nden tahsis edilen dört bin iki yüz metrekarelik arsada burada DOSAB'ın hemen yanında Yapılan bu tesiste artık e, İnsani Yardım Vakfı İ H H'nın e, tam bir merkezi olacak.
İnsani Yardım Vakfı Bursa Şube Başkanı Hüseyin Kaptansa bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Marmara depreminden sonra devlet ve sivil toplum kuruluşlarının ortak çalışmalarına değindi.
E, doksan dokuz depreminde çok yaşadık bunları. Devletimizin e, eğitim almış olduğu bu noktada gerçekten sivil toplumun da gelmiş olduğu noktayı kamuoyuyla paylaşmak, e, afet durumlarında e, kaliteli ve profesyonelce e, insanlık adına yardım ulaştırmak. Bu çok önemsediğimiz bir durum ve inşallah bu projeyi kısa zamanda bitirip hem okullarımızda öğrencilerimize bu sınıflarımızda eğitimler vermek hem de e, iş yerlerine arzu edilen e, gruplara buradan bu paylaşımlarımızı sunmak. İnşallah bu proje diğer sivil toplum kuruluşlarına da örnek olur veya diğer e, yerel yöneticilere beraber protokolle diğer illere de örnek bir proje olur diye ümit ediyoruz. Ve e, Büyükşehir Belediye'mizin e, desteğiyle de e, bu projenin en kısa zamanda e, kamuoyuna e, hizmet için hazır olmasını e, Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Mustafa Kemal Paşa'ya meyve ve sebze kurutma tesisi kazandırdı. Açılış Recep Altepe'nin katılımıyla yapıldı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, Ovazatlı biber kurutma tesisinin açılışına katıldı. Altepe, tesisin bölgeye değer katacağını söyledi.
Ovazatlı'da Mustafa Kemal Paşa'mızın bu ovasına hizmet edecek olan başta Ovazatlı köy ve çevre köylerimize, bölgemize, üreticimize katkı sağlayacak olan üreten kentimiz Bursa'mız için ve bölge halkımıza destek için e, kurulmuş olan bir tesisimiz. Gerçekten bölgeye de canlılık getirecek
Büyükşehir Belediye Başkanı Altepe, törende yaptığı konuşmada Büyükşehir Belediyesi'nin üreticiye verdiği desteğe işaret etti.
ve burada üreticimize daha da fazla kazandıracak olan ve yıllardır konuşulan sonunda tam olarak tamamlayabildiğimiz ve bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu tesis. Tamamıyla birlikte son e, bir buçuk yılda bir buçuk milyon, bir buçuk trilyon harcadık. Sonunda da toplam beş milyona mal olan ve dediğimiz gibi inşallah üreticimize kazandıracak olan güzel bir sebze ve meyve kurutma tesisi. Ben burada emeğe geçen herkese, katkı sağlayan herkese ve değerli dostlarımıza size tekrar teşekkür ediyorum. Başta bölgemiz olmak üzere tüm insanımıza, üreticimize ve Mustafa Kemal Paşa ilçemize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmaların ardından Başkan Altepe, Büyükşehir Belediyesi bürokratlarıyla birlikte kurdele keserek açılışını gerçekleştirdiği tesiste incelemelerde bulundu.
Bursa'da üst geçide çarpan bir kamyonun sürücüsü vefat etti. İki çocuk babası bir beyefendiydi. Polis ailesine bu haberi vermekte çokça zorlandı.
Çanakkale'nin Çan ilçesinden Bursa'ya gelen bir kargo firmasına ait kamyon, İzmir-Bursa Karayolu'nun yirmi birinci kilometresinde üst geçide çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyonda sıkışan sürücü Ünsal Altınay olay yerinde yaşamını yitirdi. Kaza nedeniyle yolda herhangi bir fren izine rastlanmazken sağlık ekipleri sürücü Altınay'ın direksiyon başındayken kalp krizi geçirme ihtimali olduğunu belirtti. Altınay'ın cesedi Bursa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerince sıkıştığı yerden çıkartıldı. Cumhuriyet Savcısının olay yerinde yaptığı incelemenin ardından ceset Bursa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Bursa'da Kaçakçılık ve Organize Suçlar Müdürlüğü piyasaya uyuşturucu sürmeye çalışan kişileri gözaltına aldı bir operasyonla. Bakalım izleyelim nasıl bir operasyon.
Bursa Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri uyuşturucu tacirlerine yine göz açtırmıyor. Şehir dışından getirdikleri dört kilo esrarı torbacılara satmak isteyen dört kişi Yıldırım ilçesinin Mevlana Mahallesi Çocuk Parkı'nda bir araya geldi. Uyuşturucu bulunan çuvalı saklayan dört kişi polis ekipleri tarafından kıskıvrak yakalandı. İnşaat ustası M A, hurdacı F A, matbaacı Y B ve galerici S G'nin üzerlerinden dört kilo esrarın yanı sıra iki tabanca çıktı. Emniyete götürülen zanlılar yapılan sorguların ardından adliyeye sevk edildi.
Sevgili izleyiciler, Sabahın Demi'nin ilk bölümünü kapatıyoruz. Sizden bir on dakika ara rica ediyoruz. İkinci bölümde Ulusal Gazete manşetleriyle ve canlı yayın konuğumuzla yine ekranlarınızda olacağız.